Cümleten herkese hayırlı cumalar. Birinde çatlak var, dışarıdan görünüyor ufak bir çatlak. İçeriden görünmediği için dışarıdan göstereyim. Ben içeriden çatlak olmayan tarafa, ondan sonra takviyeleri kaynatacağım. Daha sonra içeriden döndükten sonra çıkarttığım parçayı temiz ve güzel kaynağımızı yapıp taşlamadan, zımparadan sonra iki yerinde daha çatlak var. Şu bölgeden de ufak bir pencere açacağız. Oraya da içeriden takviye koyacağız. Daha önceden gene yaptık. Bunu idarelik parçada aşama aşamada fotoğraf halinde göstereceğim. Cumali abi bak, senin bomun suyu üretiyor abi. Neyse oraları halledeceğiz biz.
Bu boşlukları boşlukları niye yaptın böyle?
Sacın esnemesini vermek için darbeyi komplesine yaymak amaçlı.
Maşallah hızlı gidiyoruz Allah'ın izniyle. İyi eğilip bükülüyor maşallah.